Merhaba sevgili çocuklar. Maddenin özellikleri ünitesinin son testini cevaplandırıyoruz. 6. test sorularını birlikte çözeceğiz. Tabii yazarak, çizerek çözeceğiz. Oda sıcaklığında su ile dolu bir cam kap alınıyor. Bu suya aşağıdaki işlemler sırasıyla yapılıyor. Su ısıtıcı yardımıyla ısıtılıyor. Sonra ısınan suya buz parçaları atılıyor. Bu olaydaki ısı alışverişi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Su sürekli ısı almıştır diyor. Yanlış çocuklar. Gördüğünüz gibi birinci görselde su altında ateş var, ısıtılıyor ama ikinci görselde ateşin üzerinden alınmış su ve ısınmış suyun içerisine buz parçaları atılıyor. Sürekli ısı almıştır. Yanlış. Su önce ısı almış, sonra ısı vermiştir. Doğru. Çünkü çocuklar su ateşten ısı alırken ısınıyor. Daha sonra ateşten kaldırıldığı su sıcak, buz soğuk, sıcaktan soğuğa doğru bir ısı alışverişi oluyor. Yani su burada ısı aldı, 2 numaralı da ısı verdi. Buza ısı verdi. B seçeneği doğru cevap. Buzdan suya ısı akışı olmuştur. Yanlış, tam tersi sudan buza ısı akışı olmuştur. Buz atılmaya başlandığında su donmuştur. Yanlış. Su sıcak olduğu için içine atılan buzları eritmiştir. Cevabımız B. Aşağıdaki olayların hangisinde madde katı halden sıvı hale geçmiştir? Evet, katı hali arıyoruz çocuklar. Katı halden sıvı hale. Buraya baktığımızda su sıvı halde. Burada gaz haline dönüşmüş. Eledik. Biz katı halden sıvı hale geçmesini arayacağız. Soğuk havada pencerede buğu oluşuyor. Soğuk havada pencerede evimizin içinde oluşan buğu çocuklar yoğunlaşma örneğidir. Evimizin içerisindeki havada bulunan nem soğuk cama dokunduğu anda yoğunlaşma olur. Dolayısıyla gaz halden sıvı hale dönüşme gözlemlenir B seçeneğinde eledik. Çatıdaki buz sarkıtlarından su damlamaya başlıyor. Çocuklar burada erime vardır. Erime, katı halden sıvı hale geçme.
Erime neydi? Katı bir maddenin sıvı hale dönüşmesiydi. Buz parçaları suya dönüştü, damlamaya başladı. O zaman cevabımız C. Buzdolabına konulan su soğuyarak buz haline dönüşüyor. Burada da donma var. Yani sıvının katı hale dönüşmesi var. Eledik. Cevabımız C. Kek hazırlamak için un ve şeker dijital mutfak tartısında verilen sıra ile ölçülüyor. Buna göre un ve şekerin kütlesi kaç gramdır? Hemen bakalım. İlk olarak kabın kütlesi ölçülüyor. Darası. Kabın boş ağırlığı dara. Dara 200 gram. Daha sonra kaba un eklenip ölçülüyor. Çocuklar ikisi birlikte brüt kütle oluyor. Un ile şeker brüt kütle. Son olarak unun üzerine şeker eklenip ölçülüyor. En son brüt kütle bu. Un ile şekerin birlikte kütlesini sanıyorum ölçecekler. Yok, ayrı ayrı. Şimdi birinci brüt kütlemiz çocuklar 600 gram. Burada sadece un var. Kabın ağırlığı 200 gram olduğu için, darası 200 gram olduğu için unun net kütlesini bulmak için brüt kütleden darayı çıkarıyorum. Yani 600'den 200'ü çıkarıyorum. 400 gram un ağırlığı. Eski alışkanlık, çocukluğumuzda GR diye yazıyorduk. 400 gram unun kütlesi. Evet, 400 grammış. O zaman unun kütlesi 600 yazan seçenekleri eliyoruz. Bunlar olamaz. Şimdi gelelim. Üzerinde un varken 600 gram iken üzerine şeker eklendiğinde 700 gram olmuş. Ne kadar artmış? Tabii ki 700'den 600'ü çıkararak bulacağız bunu. Neyi çıkarıyoruz? Hem darayı çıkarıyoruz hem unun kütlesini çıkarıyoruz. Geriye yalnız şekerin kütlesi kalacak 100 gram. Şekerin kütlesi de 100 grammış sevgili çocuklar. B seçeneğini eledik. Cevabımız A. Bir taş ustasından doğal taşlarla zemin döşemesi yapması istenmiştir. Ustanın kullandığı taşların hacminin 10 mililitreden küçük, 30 mililitreden büyük olmaması gerekmektedir. Bu ne demek? Yani 10'dan küçük olmasın, 10'dan büyük olsun, 30'dan da küçük olsun. 10 ile 30 arasında olsun isteniyor. Usta bu kurala uygun şekilde taş seçmek için 50 mililitre su doldurduğu dereceli silindire sırayla taşları atarak hacimlerini ölçmüştür. Buna göre ustanın hacmini ölçtüğü taşlardan hangisi bu kurala uymaz?
Başlangıçta çocuklar, başlangıçtaki seviye neredeymiş? 10, 20, 30, 40, 50. Başlangıçtaki seviye burası. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Burası 60 geliyor. Başlangıçtaki seviye 50 olduğu için 60'tan 50'yi çıkarırım ve içindeki taşın kütlesini bulurum. 10 grammış. 10 mililitreymiş, özür diliyorum. 10 mililitre hacmini ölçüyoruz. Kütlesini ölçmüyoruz. Peki ikinciye bakalım. İkinci de çocuklar 50, 60, 70, 80 olmuş. Burası 80. Başlangıçtaki seviyem 50 idi. 50'yi çıkarırım. Suyun seviyesi 30 geliyormuş taşın hacmi 30 mililitre. Diğerine bakıyorum. 70. Şunları saydığım zaman 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 70'ten 50'yi çıkarıyorum. 50'yi niye çıkarıyoruz derseniz başlangıçtaki sadece su dolu ikenki seviye 20 mililitre bu taşın hacmi. Buraya bakıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90'dan 50'yi çıkarıyorum. 40 kalıyor. 40 mililitreymiş bu taşın hacmi. Ne diyor? 30 mililitreden büyük olmaması gerekiyor. Ha, biz şurayı yanlış söyledik. 10'a eşit olabilir. 10'a eşit olabilir. 30'a da eşit olabilir. Yani 10 mililitre geldiği zaman kabul ediyoruz. 30 mililitre geldiği zaman kabul ediyoruz. Bu ikisi arasında herhangi bir sayıyı da kabul ediyoruz. Ama 30'dan büyük olamaz. Ondan da küçük olamayacak bu taş. Baktığımız zaman çocuklar 10, 10'muş. A seçeneğindeki taşın hacmi olur diyoruz. 30 olur. 20 olur ama 40 olamaz. 30'dan büyük olduğu için 40 olamaz. Cevabımız D seçeneği oluyor. Ali bir kabın içine bir miktar kolonya döküyor. Bir süre sonra kap içerisinde kolonya kalmadığını gözlemliyor. Buna göre kolonya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Donmuştur diyemeyiz. Donsaydık burada katı halde olurdu. Ortama ısı vermiştir diyemeyiz çocuklar. Ortamdan ısı alarak buharlaşmış, yok olmuş. Aslında yok olmamış. Hal değiştirmiş, gaza dönüşmüş. Sıvı halden Gaz hale geçmiştir diyebiliriz. Katı halden sıvı hale geçmiştir diyemeyiz. Kolonya döküldüğünde elinize de kolonya dökülmüştür. Elinizdeki kolonyanın 1 dakika, 2 dakika sonra uçup kaybolduğunu görürsünüz. Aslında kaybolmuyor. Sıvı haldeki kolonya ortamdan, elinizden ısı alarak buharlaşıyor. Gaz haline dönüşüyor. O zaman cevabımız sıvı halden gaz hale geçmiştir. C. Katı ve sıvı maddelerin temel özelliklerini gözlemlemek için aşağıdaki işlemler gerçekleştiriliyor. Birinci kaba 3 tane taş konulduğunda aralarda boşluklar olduğunu gözlemliyor. <clears throat> Aynı büyüklükteki ikinci kaba su konulduğunda boşluk olmadığı gözlemleniyor. Birinci kaptaki taşlar ikinci kaptaki suya konulduğunda su seviyesinin yükseldiği gözlemleniyor. Buna göre bu gözlemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Taşların belirli bir şekli vardır. Söylenebilir mi çocuklar buradaki şeye göre, gözleme göre? Söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz çünkü taşlar belirli bir şekle sahip, suyun içerisine atıldığı zaman şeklini bozmadı. Bakın su yokken de aynı şekle sahip, su varken de aynı şekle sahip. Bu söylenebilir. Suyun belirli bir şekli yoktur. Söylenebilir. Taşların belirli bir hacmi vardır. Söylenebilir. Suyun belirli bir hacmi yoktur. Söylenemez. Katıların ve sıvıların belirli bir hacimleri vardır. Cevabımız D seçeneği. Zeynep maddelerin ısınıp soğuması ile ilgili aşağıdaki deneyi gerçekleştiriyor. Ocakta ısıttığı demir bilyeyi bir maşa yardımıyla alıp buzdolabına çıkardığı soğuk su dolu bardağın içine atıyor. Bir süre sonra bardağa dokunduğunda suyun ılık olduğunu gözlemliyor. Buna göre Zeynep'in deneyle ilgili aşağıdaki yorumlarından hangisi yanlıştır? Su ısı almıştır. Ne yapıyordu? Soğuk su dolu bardağın içine ısıttığı, evet ısıttığı bilyeyi soğuk su dolu bardağın içine atıyor. Bilyeyi bardağın içine attı. Soğuk su, sıcak bilye, ısıtılmış bilye.
Şimdi çizdiğimize göre bakalım. Su ısı almıştır. Doğru. Sıcak bilye sahip olduğu ısının bir kısmını çocuklar soğuk suya vermiştir ve suyun ısınmasını, ılıklaşmasını sağlamıştır. Bilye ısı vermiştir. Doğru. Suyun sıcaklığı artmıştır. Doğru. Sudan bilyeye ısı akışı olmuştur. Yanlış. Isı akışı sıcaktan soğuğa doğru olur. Buradaki D seçeneğindeki ifade yanlış çocuklar. Bir öğretmen, evet biraz önce soru karışmış sanıyorum. 7'yi önce çözdük, 6'yı sonra çözdük. Bir öğretmen derse 3 farklı karışım getirerek bu karışımları hangi yöntemleri kullanarak ayırabiliriz diye sormuştur. Öğrencilerin vermiş olduğu cevaplar aşağıdaki gibidir. <clears throat> Pirinç su karışımını <clears throat> katı sıvı karışımını eleme yöntemiyle ayırabiliriz diyor. Çocuklar burada eleme yöntemiyle ayıramayız. Mehmet'in söylediği şey yanlış. Katı sıvı süzme yöntemiyle ayrılır. Eleme değil, süzme. Ayşe demiş ki kum çakıl taşı karışımını süzme yöntemiyle ayırabiliriz demiş. Bu da yanlış. Bunu da tam tersi eleme yöntemiyle. İkisi de katı ama biri küçük taneli, biri iri taneli. Eleme yöntemi kullanılır. Demir tozu odun talaşı karışımını mıknatısla ayırma yöntemiyle ayırabiliriz. Kerem'in söylediği doğru. Hangileri doğrudur diyor. Hangisi ya da hangileri? Yalnız Kerem'in söylediği karışım ayırma yöntemi doğru sevgili çocuklar. Mehmet'le Ayşe'nin söyledikleri yanlış. Şekildeki kapta bulunan buz küpleri güneş ışığı altında bekletiliyor. Bir süre sonra buz küplerinin hepsinin suya dönüştüğü gözlemleniyor. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Erime olayı gerçekleşmiştir diyebiliriz. Katı sıvıya dönüşmüş, bu erimedir. Hal değişimi gözlemlenmiştir. Doğru. Katıdan sıvıya hal değişimi olmuş. Buz küpleri dışarıya ısı vermiştir. Yanlış. Dışarıdan ısı almıştır. Isı aldığı için erime olmuştur. Buz küpleri dışarıdan ısı almıştır. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Ve son sorumuz. Üniteyi tamamlıyoruz, ünitenin sorularını. Bir sınıftaki öğrenciler fen bilimleri dersinde 4 farklı gruba ayrılıyor.
Her gruba bir karışım veriliyor. Gruplar verilen karışımı ayırmak için uygun yöntemi seçiyor ve bunun için gerekli malzemeleri öğretmenden istiyor. Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangisini alan grubun malzeme listesinde mıknatıs bulunmaktadır? Mıknatıs kullanılacaksa karışımın içerisinde ya demir olmalı, ya nikel olmalı ya da kobalt olmalı çocuklar. Bunlardan biri bulunmalı. Pirinç ve su kullanılmaz mıknatıs burada. Demir tozu, odun talaşı. Evet, cevabımız B seçeneği. Demir tozunu odun talaşından ayırmak için üstüne mıknatıs tutmalıyız. Mıknatıs demir tozlarını çekecek. Talaşlar kalacak. Kum, çakıl taşı. Burada da mıknatıs kullanılmaz. Burada eleme yöntemi kullanılır. A seçeneğinde süzme yöntemi kullanılır. Bunları da YAZALIM. Ihlamur çayı. Ihlamur çayı. Burada da çocuklar demir, nikel, kobalt olmadığı için zaten mıknatıs kullanılmaz. Burada da ıhlamur çayıyla ıhlamuru, ıhlamur yapraklarıyla ıhlamurun suyunu süzme yöntemiyle kullanabiliriz. Cevabımız B seçeneği oluyor. Dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.